Merhabalar, ben Sezgin. Bugün sizlere anlatacağım konu akıllı ticaret nokta com sistemine nasıl partner olabiliriz konusu. Yani bu video içerisinde akıllı ticarete bayi olacağız. Bu bayilik sonunda elimize ne geçecek? Akıllı ticarete kazandığımız müşterilerden hak ediş kazanabileceğiz. Akıllı Ticaret Türkiye'de faaliyet gösteren e-ticaret ve entegrasyon yazılımlarından biridir. Buradaki gördüğünüz linkte bu şekilde bir bayimiz olun butonu mevcut. Buraya tıklıyoruz. Aşağıda bizi bayi başvuru formuna yönlendirdi. Buradan bilgilerimizi giriyoruz. Bilgilerimi girdim. Burada mesaj kısmında istediğiniz bilgiyi yazabilirsiniz. Fakat önemli olan kendinizi tanıtan, firmanızı tanıtan, akıllı ticarete fayda sağlayabileceğiniz bir içerik metni yazarsanız akıllı ticaret tarafından size geri dönüş hem daha sağlıklı olur hem de daha detaylı, bilgilendirici ve kesin olur. Böylece bilgilerimi doldurup gönder butonuna basıyorum. Teşekkürler. Operatörümüz en kısa sürede size yanıt verecektir diye bir bilgi geldi. Bu video içeriği sadece Akıllı Ticaret panelinden partnerlik başvurusu yapmasıyla alakalı. Daha henüz partner olmadık. Artık bundan sonraki süreçte Akıllı Ticaret tarafından bize nasıl dönüş gelecek? Telefonla mı, maille mi, bir toplantı mı yapılacak? Sözleşmeler olacak mı? Evraklar nasıl iletilecek? Dijital onay mı? Fiziksel onay mı? Bunlarla ilgili işte hak edişler nasıl kazanılacak? Oranlar nedir? Şartlar nedir? Bunlarla ilgili bilgileri öğrendikten sonra, Akıllı Ticaret partner olduktan sonra ikinci bir videoyu, yani bu konuyla alakalı, Akıllı Ticaretle alakalı ikinci bir video çekeceğim. O videonun başlığı da artık Akıllı Ticaret bayisi olduğum şeklinde olacak. Oradaki video süreçlerinde de artık tamamen süreci sonlandırmış olacağız. Videoyu böylece sonlandırıyorum. Bir sonraki içeriklerde tekrar görüşmek üzere. Hepinize başarılar dilerim. Hoşça kalın.